Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle beraber hep oyun videosu yaptık. Yine oyun videosu çekeceğim ama bugün size yardımcı olacak bir oyun videosu çekeceğim. Ve Brawl Stars'ta kupa kasma rehberi. Hangi karakterlerle hangi arenada en iyi kupa kasarım? Mina'ya da açtım bu arada, şu kostümleri de aldım.
Nada como um dia após o outro dia.
Hepsi birbirinden iyi. Evet, o zaman çok konuşmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ben biliyorsunuz ki bu yirmi beş bin kupaya kadar hangi karakter kasılır size onu öğreteceğim bu videoda. İlk olarak sıfırdan elli kupaya kadar hangi karakterle kasılır ona hemen hep beraber bakalım. Sıfırdan elli karakter arkadaşlar. İlk karakter olan Shelly ile on beş kupaya kadar kastım. Ondan sonra on beş kupada açılacak zaten Nita. Nita'yı biraz seviyesini yükselttikten sonra çok kolay bir şekilde elli kupaya kadar kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci yüz. yüz kupaya kadar. yüz kupa her zaman ilk oyuncuların ilk hedefidir. yüz kupaya Nita'yı biraz yükselttiniz. Nita ve Shelly ile sıra sıra ya da Poco falan da açmış olursanız o iki karakterle değişimli bir şekilde oynayarak yüz kupaya da kolayca girebilirsiniz. İkinci şeyimiz iki yüz kupa. yüz kırk kupaya kadar da bu şekilde kasın. Burada bir süper ender savaşçı açılacak size. iki yüz kupaya kadar. iki yüz kupa biliyorsunuz. iki yüz kupada arkadaşlıklar açılıyor. iki yüz kupaya kadar bu karakter sunduğu yer var ya, o yerden net bir şekilde Jessie ya da Rico alın. Hangisi ya daha iyiyseniz önceden yeni bir hesapla atıyorum sıfırdan bin kupaya diye bir video çekeceksiniz. O şey için Rico ya da Jessie alın ve kolay bir şekilde iki yüz kupa olun. iki yüz on kupada El Primo açılıyor. Şimdi işin rengi değişti. üç yüz kupayı full El Primo ile yüz kupa kasın. üç yüz onda Rico ya da Jessie. Eğer Rico ya da Jessie'den birini açtıysanız o üç yüz on kupada net açmadığınızı alın. Rico'yu açtıysanız Jessie, Jessie açtıysanız da Rico'yu alın arkadaşlar. Bu şekilde geçiyoruz. Şimdi geldik asıl önemli yere. üç yüz kupaya geldik. Bayağı iyi bir şekilde ilerledik. üç yüz yirmi kupaya kadar geldiğimizi sayarsak beş yüz kupaya kadar, dört yüz dokuz, beş yüz kupaya kadar Jessie, Rico, El Primo ile kasın. O şekilde çok kolay bir şekilde kasılırsınız arkadaşlar. Ondan sonra asıl burada bin kupa kasmak en önemli kısım. bin kupaya kasmak için şu şekilde tutuyorum hatta. Oradaki beş yüzde artık tek seçeneğiniz Dynamike. Dynamike alın. Dynamike'la iyi oynarım mesela ben. Dynamike'ı çok kolay bir şekilde kasarsınız. Burada şimdi ilk yerimizi atadık. beş yüz kupa en önemli yer. Burada kredi veriyor size. beş yüz on beşe kadar kasın be abi. İstediğiniz bir karakter, onu ben karışmayacağım. Sonra bin kupa gelmek. En ama en önemli kısım. bin kupaya gelmek bir oyuncunun en ustalaştığı yerin simgesidir arkadaşlar. Ben orayı çoktan geçtim zaten. Neyse geçiyorum. bin kupaya kadar Bin kupa olmak bir de arkadaşlar şey, bin kupa olduğunda kendini sanki dünya sıralamasında gibi hissediyorsun. Neyse, o Dynamike'ı beş yüz on beşe kadar kasın iyi oynuyorsanız. bin kupaya kadar kasılacak. Onu da birazdan göreceğiz. Evet, evet arkadaşlar. Şimdi bin kupaya kadar kasılmayı anlatacağım size. Ben yirmi dört bin sekiz yüz seksen dokuz kupayım arkadaşlar. bin kupaya kadar önce bir altı yüz kupaya kasacağınızda bargı açılacak zaten, altı yüz ellideymiş pardon. O kısma kadar Rico, Jessie, Dynamike, El Primo dörtlüsü kasın. Karakterimiz kısıtlı olduğu için kesinlikle üzülmeyin arkadaşlar. Sonra zaten bin kupada galiba efsanevi açacaksınız. yedi yüz kupaya geldiğinizde Star Hediyesi açacaksınız. O Star Hediyesi'nden büyük ihtimalle gizem falan çıkacak. O Brawl Stars'ın şans şeyine bakmıştım ben. Ondan sonra arkadaşlar çok net bir şekilde buradan girin ve sekiz yüz kupada aynı Süper Ender Savaşçılardan birini açacak. Ve orada en iyi Süper Ender Savaşçılardan biri olan, hemen göstereyim, Darry'yi açın arkadaşlar. Ama tam şeyde emin değilim. Bana hiç sövmeyin, kızmayın yani. Tam orada sadece yine o üçünü mü sunuyor yoksa otomatik olarak kendi de şeyi sunuyor mu? Onu tam bilmiyorum işte. Neyse. Oraya kadar kastık. sekiz yüz kupaya geldik. Sonra ikiye geçiyoruz. sekiz yüz on beş derken burada istediğiniz şeye kasın. dokuz yüz altmışta işte tam kısmımıza geldik. Poco açacak. Poco çok ustalık isteyen bir karakter ve ben iyi oynarım Poco. Bayağı bayağı iyi oynarım yani. dokuz yüz altmıştan bin kupaya kadar Poco'ya kasacağız arkadaşlar. bin kupada en önemli yerlerden birine geleceğiz. Aşamalarının açımına. Aşamaları da ilk kasın. Ondan sonrasını da hemen size çok kısa bir şekilde hemen özet geçeceğim. Geçiyorum. Evet arkadaşlar, bin kupaya kadar kastık bu şekilde, kolay bir şekilde. Şimdi ben bütün kendi kupama kadar kasımlı göstereceğim. bin kupadan şimdi direkt iki bin kupaya nasıl kasacağız? Öncelikle buradan artık karakterlere karışmayacağım. En önemli karakterleri seçtik zaten. yüz kupada istediğiniz karakteri seçin. Ve Rico'yla ya da Poco'yla kasın bence. Poco'yla bin üç yüz kupaya kadar geldik. bin üç yüz kupaya açılacak Rosa. Rosa'yı açtıktan sonra bin beş yüz kupaya kadar Poco, Rosa kasın. Burada yine istediğiniz süper şeyi açın. Ender'i. Sonra asıl kısmımıza geldik. iki bin kupa. iki bin kupadan hatta iki bin kupada şey açılacak böyle karakter mi ne bir şey açılacak. iki bin kupaya kadar Rosa bin sekiz yüz ellide açacak Brock'la Brock'la bayağı bir oynayın. iki bin iki bin iki yüz ellide bir tane daha süper ender açacak. Ve geldik iki bin beş yüzde kredi. Sonra hemen kastık Brock'u iki bin altı yüz. iki bin altı yüzde ne açılacak? En iyi karakterlerden biri olan bu. Şu an çok büyük bir avantaj sizin elinizde. Burada iyi oynadığınız için, iyi oynuyorsanız eğer, oynamıyorsanız hemen antisini söyleyeyim. Poco Oynamak kolay bir şey. Poco ile oynayın abi. Oynayamıyorsanız. Ama oynuyorsanız kesinlikle burada tam net bir şekilde söyleyeceğim. üç bin beş yüz kupaya kadar Poco ile kasın. Poco ve Bull'la kasın. Bu net bir şekilde üç bin beş yüz kupaya kadar. üç bin beş yüzden dört bin beş yüze giderken de Poco geri Rico oynarsınız, Jesse oynarsınız, yaparsınız. Sonra geldik en önemli asıl yer. Şey tam beş bin kupa oldu. Şimdi on bin kupaya kadar en önemli yol. on bin kupa bir oyuncunun Brawl Stars oynadığını anladığı yer. Tam on bin kupaya kadar kasımını şu an göstereceğim size. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar beş bin kupa oldu. Şimdi çok kolay bir şekilde beş bin kupadan kasılalım. Perili cennete gel. Oradan kasıyoruz. Subway Surf ortaklığıyla beraber. <laughs> Reklam gibi oldu. Reklam değildir bu arada. Ondan sonra kasarım, kasarım, kasarım. Neyle kasarım? Poco'yla. Poco'da kostümünüz varsa insanlar sizden niyeyse korkuyor. Böyle bir algı var Brawl Stars'ta. Şimdi altı bin beş yüze Poco, bu Rico, bu üçü bir Brock. Bunları kastık. altı bin beş yüzde efsanevi. Yani yüzde doksan dokuz şansla size karakter çıkacak ya da beş yüz kredi falan çıkacak o efsaneden. Çıkmama gibi bir şey çok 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 küçük. Evet arkadaşlar altı bin beş yüz kupaya kastık. Mutluyuz inşallah. E, ilk efsanevi zihni açacağınız kupalarından. Sonra altı bin altı yüz. Burada Jessie tek hesaplaşma modunda Jessie ile kasılacak arkadaşlar. sekiz bin kupaya kadar Jessie ile kasarım. Bir de bunu bu arada bir günde beş, bir saatte yaptığımı düşünmeyin. Ben buna kaç gün harcıyorum arkadaşlar. Bir de şey yani siz de aynı şekilde bir saatte benim geldiğim gibi yirmi dört kupa olmasın. Ben iki yıldır Brawl Stars oynuyorum ve her gün de oynarım yani Brawl Stars'ı. Bunu bir saatte beklemeyin benden. Ben size detaylı bir şekilde anlatıyorum. Uzun bir video olacak. Evet, sekiz bin kupa olduk. Benim kupam az kaldı. Sonra sekiz bin yüzden Jessie algısı hala bitmedi. dokuz bin kupaya kadar neyle kasıyoruz? Jessie, Brock, bu. Bu üç karakter en önemli şeylerdir arkadaşlar. Bu şekilde hemen çok kolay ve hızlı bir şekilde devam edelim. on bin kupaya çok çok az kaldı. Çok minicik bir şey kaldı. Bak artık benim kupam burada. Sizin kupanız burada. Neyse hemen gelelim. Buradan efsanevi açacaksınız zaten. Siz de açacaksınız. yedi bin dört yüz, sekiz bin. on bin kupaya çok az kaldı. dokuz bin kupaya geldik. yüz kupa kasmak benim için çok kolay bir şey ama siz yeni başlıyorsunuz. yüz kupa kasmak sizin için zor olabilir. Ve bu yolda çok fazla kaybetme olabilir. on bin kupaya kasılan, kasılmak en zor şeydir. on binden yirmi bin zor değildir ama sıfırdan on bin çok zor bir şeydir arkadaşlar. Oradan asla korkuya düşmeyin ama ben varım. Rico, Jessie, Poco, bu bütün karakterlerinizle Jackie'yi açmış olabilirsiniz. Jackie ile de oynayın arkadaşlar. Knockout, tek hesaplaşma ve çift hesaplaşma. Bu modlar burada. dokuz bin kupa modlarını söyledim size. Ve on bin kupaya geldik. İlk hiper şarj star hediyemiz.
Bunu açtınız. Ne çıkarsa çıkacak bilmiyorum. Ne istiyorsanız inşallah Allah size verir. O ona çıkar. Hemen devam edelim. Ve on bin yüz kupaya hızlı bir kasılma yolu yapalım. Ve kasıldık. on bin yüz kupaya kadar kasarsınız zaten siz. Artık size söylemeye gerek yok. on bin beş yüz kupa. Artık bayağı binden on bine geçtik. En önemli yerdeyiz. on bin kupadayız. Bakın hemen tak. Bu kadar basit. on bin kupadayken hangi karakter var? Gizemli bir karakter açtıysanız e, benim o arenada Mortis'im gene Cinim olmuştu. Mortis, Cin ikilisiyle bu arenada da kasılabilirsiniz. Ben bu arada size ekstra bir kolaylık şeyi yapmak istediğim için arkadaşlar şu şekilde anlattım. Sadece bu kupa yolunu açabileceğiniz karakterlerle oynamanızı önerdim. Siz eğer başka bir karakter oynamak istiyorsanız karakter önerimi geçin. Ben size en mantıklı olanını anlattım arkadaşlar. Şimdi on bin yüz kupaya kadar böyle kastınız. Neler açtıysanız, efsanevi açtıysanız yüzde yüz efsanevi oynayın. Her efsanevi iyidir. Mina falan şu an başladıysanız Mina'yı aç, açmış olabilirsiniz ve Mina'yı oynayın. Çok iyi karakterdir Mina. Neyse yine on bin bir bin beş yüz kupaya kadar kasmadık mı? Kastık. Bu kadar basit. Efsanevi de gömdük, açtık. Sonra hemen devamını anlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on bir bin beş yüze kadar kastık. Buradan ben size burada hiç video uzun olmasın diye detaylı anlatmayacağım. Siz benim başta dediğim karakterler Surge'ü açtıysanız Surge oynayın. Ben de yok ama çok iyi bir karakter. Çok da iyi oynarım. Surge, Surge, Surge oynayın siz. Sonra geldik mi on beş bin yüz kupaya. Benim yerime çok yakın. Gizemli daha en sevdiğim yerlerden biridir zaten benim. Bu arada ben her kupa kastığımda ve bayağı bir kupa yükseldiğimde size yenisini açacağım. Bu arada arkadaşlar yüz aboneye çok az kaldı. Abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Bu video için ben beş bir hafta falan minimum uğraşıyorum. Özel de, özenle yapıyorum yani videoları. Lütfen like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Bunun Clash Royale halini gelmesini istiyorsanız da like atın. on like'da Clash Royale, o da arena arena desteği. Size en iyi desteği göstereceğim o videoda da on like gelirse bu video. Devam edelim hemen hemen. Buradan yine Surge, Mina ile falan kasıldık kasıldık. Ve on altı bin beş yüze geldik. Buradan direkt yirmi bin, on altı bin beş yüzdeki efsaneden büyük ihtimal karakter çıkar. Miko falan çıkabilir. Mico'yu çok tavsiye etmem. Jin, Mortis, Surge üçlüsünden devam arkadaşlar. Bıktıysanız Poco'yla falan da bu arenalarda iyi gider. Biz Gizemli daha Poco arenası diye de geçiyor zaten. Buradan direkt yirmi bin kupaya geçtik arkadaşlar. Çat.
Evet. yirmi bin kupadayız. yirmi bin kupada efsanevi açtık arkadaşlar. Ve bayağı mutlu oldunuz siz herhalde. <laughs> Sevindim ben. yirmi bin kupa olduğunda çok sevinmiştim. Ondan sonra yirmi bin kupa Elite yani. yirmi bin kupada başlıyor Brawl Stars'ta. Bütün oyunu bitirmenin kısmının tam yarısına kadar gelmiş oluyorsunuz. Bakın buradan, buradan hemen tam yüz bin kupa. Bunun yarısı arena olarak göstereceğim. Yarısı yedi ve sekizde. yedi o zaman geldik hemen yeni şey açtık. Brawler bu. Çok güzeldir zaten kendisi de. Neyse buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan beş bin kupa kasmak biraz zor gelebilir kulağa ama iki üç haftada yapılır. Buradan artık bayağı benim kadar bir karakteriniz olmuştur herhalde diye düşünüyorum. Bakın şu şekilde. Edgar'la oynayabilirsiniz bin kupa değilse tavsiye ederim. Meg, Shelly, Colt, Brock, El Primo. Hepsiyle Spike açmışsınız. Net Spike. Çok kolay kasıyor Spike arkadaşlar. Sonra Mina'yla oynayın. Byron'la oynayın. Squeak'le oynayabilirsiniz. Hepsi birbirinden iyi karakter. Bana güvenin arkadaşlar. Hemen o zaman anlatmamıza devam edelim. Tam hızıyla. Buradan bu karakterlerin hepsiyle yirmi beş bin kupaya da kolay bir şekilde gelebiliriz. Ben de daha yirmi beş bin kupa olmadım arkadaşlar. yirmi beş bin kupa olmamın da videosu yakında gelecek. Evet, yirmi beş bin kupada da efsanevi açacaksınız. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.